Üsküp Belediyesi kısa süre önce sahaflarla okurları buluşturan yeni alanlar oluşturdu. Yenilenen tezgahlarda edebiyatın farklı türlerini ve okul kitaplarını satışa sunanlar takas imkanı da sağlıyor. Felsefe kitaplarının rağbet gördüğü standlarda Türkçeden Fransızcaya farklı dillerde kaleme alınan eserler de var.
Üsküp'te ikinci el kitap ve dergilerin satışı birkaç yıl öncesine kadar basit tezgahlarda ve uygunsuz koşullarda yapılıyordu. Görüntü kirliliğine de yol açan bu durum karşısında yetkililer söz konusu satıcılar için hazırlanan standlarla soruna bir çözüm getirdi. Üsküp Belediyesi'nin temin ettiği tezgahlar ve satış kulübeleri hem kitapçıların işini kolaylaştırdı hem de kitapseverlerin.
Eskiden sokak kitapçıları yeri belli olmadan eski kitapları satmaya çalışıyordu. Fakat birkaç yıl önce Büyükşehir Belediyesi'nin arkamızda göründüğü gibi temin ettiği satış kulübelerinden sonra artık sokak kitapçıları belirli yerlerden tamamen profesyonel bir şekilde ikinci el kitapları satmaya devam ediyor.
Ders ya da şiir kitabı, roman, sözlük, atlas. Burada ne ararsanız var. Eski kitaplardan para kazanmak ya da onları takas etmek isteyenler de sahafların müdavimlerinden. Kimi zaman cüzi bir meblağ karşılığında satılan eserler, yıllardır o kitabın peşinde olan yeni okuyucusuyla sahaflar aracılığıyla buluşuyor.
Сега нема гужва ради тоа што е јано е, голем месец и ладно е сега.
Ben yaklaşık on yedi yıldır kitap satıyorum. Başlarda meydanda satmaya çalışıyordum.
Луѓето си бегаат лево десно дома.
Birkaç yıldan beri ise buradayız. Elimizde genelde uzmanlık kitapları bulunuyor ve bu kitaplar için sürekli müşteri oluyor.
А понатака, од март, април, тоа е пролет, најубаво е тогаш да дојдете да имате.
Okuyucular tarafından en çok aranan kitaplarsa felsefe kitaplarıdır. Şimdi Ocak ayında ve kış mevsiminde olduğumuz için buralar çok kalabalık olmuyor.
Тоа е најубаво реквизита што може да почитува за цела Македонија, за све, за сите.
Fakat bahar aylarında okuyucular buralara daha fazla akın etmeye başlıyor.
Има за
Makedonya'nın çok kültürlü yapısı Üsküp'teki sahaflara da yansıyor. Kitapçılarda Makedonca, Arnavutça, Türkçe, Boşnakça, Sırpça, Slovence, Çekçe, İngilizce, Almanca, Fransızca ve hatta İskandinav dillerinde kitaplar görmek mümkün.
А тие што секогаш читале,
Her türden kitap satıyoruz. Bu konuda hiçbir kural yok. İster eski nesilden, ister genç nesilden olsun okuyan kesim her zaman var. Bizler eski nesil olarak Yugoslavya'da konuşulan bütün dilleri biliyorduk. Maalesef yeni nesillere İngilizce daha yakın geliyor gibi görünüyor. Maalesef diyorum çünkü bölgemizdeki en güzel kitaplar Sırpça basılıyor ve genç nesiller bu kitapları okuyamıyor. Bu olay aynı şekilde diğer diller için de geçerli ve bana göre Makedonya'da yaşayan herkes bu ülkede konuşulan bütün dilleri tanımalı. Türkçe de bunların içinde. Zira bizde Türkçe kitaplar da var.
претежно.
Sattıkları eserlerin eski olması nedeniyle sahaflar kendilerine kitap antikacıları olarak da adlandırıyor. İkinci el kitaplar çoğu kez düşük bir ücretle satılırken antika değerine sahip kitapları bulmak çok güç olabiliyor.